Merhabalar. Bir yanda kapasitesini katlayarak büyüyen bir enerji şirketi, diğer yandaysa bilançosunda kârdan zarara keskin bir dönüş. İşte bugün Borsa İstanbul'un önemli oyuncularından Tatlıpınar Enerji'nin bu ilginç hikayesini, bu paradoksun arkasındaki finansal gerçekleri hep birlikte mercek altına alıyoruz.
Analizimize başlarken önce şirketi bir tanıyalım. Borsadaki adıyla TATEN, yani Tatlıpınar Enerji kimdir, ne iş yapar, faaliyet alanı nedir? Gelin hep birlikte bakalım.
Şimdi Tatlıpınar Enerji tek başına bir oyuncu değil. Arkasında 44 yıllık dev bir güç Ağaoğlu grubu var. Bu hem finansal hem de operasyonel anlamda ciddi bir destek demek. Şirketin misyonu ise oldukça net. Türkiye'nin enerjideki dışa bağımlılığını azaltmak. Bunu da Balıkesir, Amasya, Yalova ve Bursa gibi stratejik bölgelerde kurduğu %100 yenilenebilir enerji santralleriyle yapıyor.
Şirketin portföyü oldukça akıllıca kurgulanmış. Yani sadece rüzgara ya da sadece güneşe bel bağlamıyorlar. Portföyde rüzgar, güneş ve hidroelektrik santralleri var. Peki bu çeşitlilik ne anlama geliyor? Bir bölgede rüzgar esmiyorsa diğerinde güneş açıyor. Bu da yıl boyunca daha istikrarlı bir gelir ve nakit akışı yaratılmasını sağlıyor. Yani operasyonel riskler akıllıca dağıtılmış.
Gelelim işin en dikkat çekici kısmına, yani büyüme rakamlarına. Tatlıpınar'ın kurulu gücündeki artış, şirketin sektörde ne kadar agresif ve iştahlı bir genişleme stratejisi izlediğini bize net bir şekilde gösteriyor.
Bakın zaman çizelgesi ne kadar çarpıcı. 2019'da sadece 19,5 megawattla yola çıkılmış, halka arzın yapıldığı Ağustos 2023'te bu rakam 115,5 megawatt'a ulaşmış. Ama asıl patlama sonrasında yaşanıyor. Eylül 2025'e geldiğimizde kurulu güç tam 321 megawatt. Yani halka arzdan bu yana kapasite neredeyse 3'e katlanmış durumda. Ve durmuyorlar, yıl sonu hedefi 360 megawatt. Bu da büyümenin devam edeceğinin en somut sinyali.
Peki bu kadar hızlı büyümenin arkasındaki finansal motor ne? Cevap YEKDEM. Yani Yenilenebilir Enerji Kaynakları Destekleme Mekanizması. Bu mekanizma aslında devletin şirkete sen elektriği üret, ben 10 yıl boyunca senden dolar bazında sabit bir fiyattan alacağım demesi anlamına geliyor. Bunun en büyük faydası ne? Piyasadaki elektrik fiyatları düşse de çıksa da şirketin kasasına girecek para belli. İşte bu öngörülebilirlik demek ve bir yatırımcı için en kritik unsurlardan biri.
Bu tablo şirketin gelir yapısının adeta röntgenini çekiyor. Gördüğünüz gibi tüm santraller için kilowatt saat başına 7,3 sentlik bir taban fiyat garantisi var. Ama dikkat, Tatlıpınar RES'te bir de 2,1 sentlik yerli katkı bonusu bulunuyor.
Bu bonusla birlikte fiyat 9,1 sente çıkıyor ki bu harika bir şey. Fakat burada önemli bir fakat var. Bu bonus 2025 sonunda sona eriyor. Bu da o tarihten sonra gelirler üzerinde bir baskı yaratma potansiyeli taşıyor. Diğer santrallerin garantilerinin de 2026 ve 2027'de bitecek olması, şirketin YEKDEM sonrası döneme hazırlığının ne kadar kritik olduğunu gösteriyor. Şimdi şu ana kadarki resme baktığımızda ne bekleriz? Kapasite roket gibi artıyor, gelirler dolar bazında devlet garantisi altında, haliyle karın da uçuşa geçmesi lazım, değil mi? Mantık bize bunu söylüyor ama gelin görün ki şirketin gelir tablosu bize tam tersini, adeta bir finansal paradoksu anlatıyor.
İşte o paradoks tam olarak bu slaytta karşımızda. Sol tarafa odaklanalım, her şey yolunda görünüyor. Hasılat %45, esas faaliyet karı ise %35 artmış. Yani şirket ana işini, yani elektrik üretip satma işini çok iyi yapıyor, para kazanıyor. Şimdi sağ tarafa bakalım. Geçen yıl aynı dönemde 635 milyon lira net kar varken bu yıl 5,5 milyon lira net zarara dönülmüş. İnanılmaz bir U dönüşü.
İşte bu nokta bir analist olarak bizim bir dakika burada ne oluyor diye durup düşünmemiz gereken yer. Operasyonel olarak bu kadar başarılı bir şirket nasıl olur da en alt satırda yani net kârda zarara geçer? O güzelim faaliyet kârı buharlaşıp nereye uçtu?
Cevap tek bir kalemde gizli. Finansman giderleri. Rakamlardaki artışa bakar mısınız? Gerçekten inanılmaz. Finansman giderleri bir önceki yıla göre %397, yani neredeyse dörde katlanarak 1 milyar liranın üzerine fırlamış. Bu devasa gider, şirketin operasyonlarından kazandığı 833 milyon liralık faaliyet karının tamamını silip süpürmekle kalmıyor, üstüne bir de şirketi zarara itiyor.
Peki bu 1 milyar liralık devasa finansman gideri nereden geldi? Kasadan çıkan bir para mı bu? Hayır. İşte işin en can alıcı noktası burası. Sorun operasyonel bir verimsizlik değil, tamamen muhasebesel bir durum. Şöyle ki, şirketin fonksiyonel para birimi dolar, yani gelirini dolar olarak elde ediyor ama yatırımlar için kullandığı kredilerin önemli bir kısmı avro cinsinden. Ne zaman ki avro dolar karşısında değerleniyor, şirketin bilançosundaki avro borcunun dolar karşılığı artıyor. Bu artış kasadan tek kuruş çıkmamasına rağmen gelir tablosuna kur farkı zararı olarak yansıyor.
Şimdi de bu agresif büyümenin bilançoya nasıl yansıdığına, yani şirketin finansal sağlığının genel resmine, röntgenine bakalım.
Bu grafik aslında her şeyi tek bir karede özetliyor. 9 aylık dönemde şirketin varlıkları, yani sahip olduğu her şey %27 büyürken, borçlarını ifade eden toplam yükümlülükleri %40 gibi çok daha yüksek bir oranda artmış. Bu bize ne anlatıyor? Büyüme öz kaynaklardan çok borçlanmayla finanse edilmiş. Şirket, büyümek için finansal kaldıracı sonuna kadar kullanmış. Kaynak yapısının detaylarına indiğimizde de bu durumu net bir şekilde görüyoruz. Bilançonun neredeyse yarısı, %48,2'si kısa ve uzun vadeli borçlardan oluşuyor. Bu borcun da aslan payını o gördüğümüz santral yatırımları için kullanılan uzun vadeli proje kredileri oluşturuyor. Bu durum şirketin büyüme iştahını ama aynı zamanda taşıdığı borçluluk riskini de ortaya koyuyor.
Şu ana kadar ne gördük? Gelir tablosunda kağıt üzerinde bir zarar, bilançoda yüksek bir borçluluk. Hikaye biraz endişe verici görünüyor, değil mi? Ama işte şimdi gerçeğin aynasına, nakit akış tablosuna bakacağız. Ve bu tablo bize bambaşka, çok daha pozitif bir hikaye anlatacak.
İşte bu, analizin kilit noktası. O gelir tablosundaki zararı bir anlığına unutun. Gerçekte ne olmuş? Paranın izini sürelim. Şirket, ana faaliyetlerinden yani elektrik satarak tam 1,85 milyar lira nakit yaratmış. Bu muazzam bir rakam. Bu yarattığı nakdin 967 milyon lirasını da yeni santraller kurmak için harcamış. Yani geleceğe yatırım yapmış. Peki sonuç ne? Tüm bu yatırımlardan ve diğer harcamalardan sonra bile şirketin kasasındaki nakit miktarı tam 427 milyon lira artmış. Kısacası şirket kağıt üzerinde zarar ederken kasası gerçek parayla dolmuş. Bu, şirketin ne kadar güçlü bir nakit üretim makinesi olduğunun en somut kanıtıdır.
Bu özet tabloda aslında tüm anlattıklarımızı teyit ediyor. Özellikle brüt kâr marjının %44'lük sağlıklı seviyesine dikkat çekmek isterim. Bu, şirketin ana işinden ne kadar karlı çalıştığını gösteriyor. Ancak en alttaki net kâr marjının negatif olması da az önce uzun uzun konuştuğumuz o devasa finansman giderinin, yani kur farkı zararının alt satıra olan etkisini bir kez daha bize gösteriyor.
Peki, tüm bu gelir tablosu, bilanço ve nakit akışı analizini bir araya getirdiğimizde Tatlıpınar Enerji için büyük resim nasıl görünüyor? Gelin şirketin bir karnesini çıkaralım.
Özetlemek gerekirse, Tatlıpınar Enerji'nin güçlü yanları çok net. YEKDEM sayesinde dolar bazlı öngörülebilir bir geliri var, çok hızlı büyüyor ve en önemlisi operasyonlarından muazzam bir nakit yaratma kabiliyetine sahip. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Bu büyüme yüksek finansal kaldıraçla, yani yüksek borçla finanse edilmiş, bu bir risk. Ve dolar kazanıp avro borçlanmaktan kaynaklanan ciddi bir kur riskine maruz kalıyor. Bir de YEKDEM garantileri bittikten sonra gelirlerinin piyasa fiyatlarına bağımlı hale gelecek olması da geleceğe yönelik önemli bir belirsizlik.
Bu da bizi şirketin geleceğine yönelik en temel soruyla baş başa bırakıyor. Şirketin operasyonlarından ürettiği bu güçlü nakit akışı, sırtındaki yüksek borç yükünü ve kur riskinin yarattığı finansal baskıyı yönetip sürdürülebilir bir karlılığa ulaşmak için yeterli olacak mı? Geleceği bu nakit akışı mı yoksa riskler mi şekillendirecek?
Her zaman olduğu gibi önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu çalışmamız tamamen halka açık finansal raporlara dayanmaktadır ve eğitim amaçlıdır. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır.
Eğer bu detaylı finansal analizi faydalı bulduysanız, hazırlayacağımız yeni içerikleri kaçırmamak için bizi beğenmeyi ve takip etmeyi lütfen unutmayın. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.